Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni ders çalışma vloguyla karşınızdayım. Ee, bugün farklı bir teknik kullanacağım aslında. Pomodoro tekniği kullanacağım. kırk beş dakikalık bir Pomodoro tekniği. kırk beş dakika çalışacağım, on beş dakika dinleneceğim. Böyle bir teknik olacak. Ve aynı zamanda kamera açısını da değiştireceğim. Yani kamera açısı değişik bir şekilde olacak. Saati de zaten sizlere gösterdim. Arkadaşlar biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben yedinci sınıf öğrencisiyim ve programımıza göz atalım. Evet. Sosyalden test çözeceğim, İngilizceden ödevimi yapacağım, fenden ödevimi yapacağım, Master fenden soru çözeceğim, Turbo Türkçeden soru çözeceğim, matematik ödevimi yapacağım. Evet arkadaşlar, sosyal testimi çözdüm. Birinci üniteyi bitirdim komple. yirmi sekiz soru çözdüm ve üç dakika elli beş saniyem kaldı ve şu an saat şöyle göstereyim yirmi on altı ve ben e, açıkçası biraz mola verdim. Mola verdiğimden e, kastım yani e, biraz dinlendim ve e, açıkçası telefona baktım. Ama şimdi tekrardan ders çalışmaya başlayacağım. Yarın Türkçeden online dersim olduğunu öğrendim ve şimdi hemen Turbo Türkçeden soru çözeceğim. Evet arkadaşlar, anlam kaymasına kadar işledim. E, hatta şöyle notlar da aldım kendime. Böyle konu anlatımı şeklinde bir şey çıkarmaya çalıştım. Ee, anlam kaymasına geçmeyeceğim çünkü daha önce işlemediğim bir konu ve hani kafam karışabilir, hoca da zor dedi. Ee, ben de onun için e, bunu çözmeyeceğim. Bunun konu tekrarını yapacağım. Ve ani bir gelişmeyle e, fen dersim çıktı. E, fen dersime de hazırlanacağım.
Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Saat şu an bir buçuk ve ben şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada bu gösterdiğim şey bir avokado fidanı. Bunu böyle bir buçuk ay gibi bir sürede otuz santim kadar uzattım. Bunu yakın bir zamanda dikeceğim. Arkadaşlar şu an saat dokuz buçuk ve ben açıkçası kitaplarımın gelmesini bekledim. Ee, bunlar örnek kitaplar bu arada. Gördüğünüz gibi şurada örnek yazıyor. Ee, bir hani göreyim istedim soru şeylerini falan. Ona göre tekrardan alacağım zaten. Ee, Okyanus Yayınları, hemen başlayayım. Ee, Okyanus Yayınları'nın Classmate'in Türkçesini aldım. Ee, ben de Okyanus Master'ın Fenle Matematiği vardı. Bu Classmate on Master. Yine böyle bir Türkçe. Sonra Gezegen Yayınları'nın böyle e, setini aldım. Yani setini verdiler beşli böyle. E, matematik, fen, e, sosyal, Türkçe, İngilizce böyle verdiler. Şöyle göstereyim hepsini. Fen, Türkçe, sosyal ve matematik. Ben zaten Gezegen Yayınları'nı biliyorum ve seviyorum. Gayet güzel. Bunlardan çözmeye başlayacağım. İlk başta fenden başlayacağım. Sonra matematiğe gideceğim. Bu arada seksen altı tane görüntülenmem var. Gerçekten çok mutluyum. Ee, bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Aynı zamanda bir gün içinde yirmi, bir gün içinde yirmi üç tane abone, yirmi tane like gerçekten beni çok mutlu ediyor. Umarım birlikte daha büyük bir kanala imza atarız. İnşallah hep birlikte kocaman bir aile olur. Hadi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç dakikadır moladayım. Ee, ve şimdi biraz telefonla uğraşacağım. Onun haricinde kaç soru çözdüğümü göstereyim. Bu az önce çözdüğüm testim. Bu da ondan önceki bir yanlış. Daha da yok. Şöyle kaç soru çözdüğümü yazdım. on iki soru dinden çözdüm. Bunu E B A'dan çözdüm. on soru fenden çözdüm. Bunu da E B A'dan çözdüm. yirmi soru normal çözdüm. on bir soru matematik normal çözdüm. yirmi iki soru sosyal normal çözdüm. Toplam yetmiş beş soru var ve ben bunu yüze tamamlamayı düşünüyorum. Türkçeden çözeceğim. Eğer Türkçe yeterli gelmezse tekrar sosyale, fene döneceğim. Hadi o zaman molamızı yapalım. Molamızı yaptıktan sonra derse devam. Evet arkadaşlar, toplam yirmi dört dakikam kaldı. Ve ben sorularımı yüze tamamladım. Göstereyim. on iki soru dinden çözdüm. Toplam otuz soru fenden çözdüm. on bir soru matematikten çözdüm. yirmi iki soru sosyalden çözdüm. yirmi beş soru Türkçeden çözdüm. Ve toplam yüz olmuş oldu. Aynı zamanda programı da tamamladım sayılır. Bir tek İngilizce ödevim kaldı. Gezegen Türkçe dışında Classmate Türkçeden çözdüm ve full çıktı. Gezegenden çözdüm, sonra full çıktı. Sosyalden birinci testten bir yanlış, ikinci testten full çıktı. Matematikten sadece bir yanlış çıktı. Gezegen fende de birinci testim full, ikinci testimde bir yanlış, üçüncü testimde bir yanlış çıktı. Benim iki günlük ders çalışma vlogum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.